Zaten organizasyon desen elle sayılabilecek birkaç tane orga- organizasyon var.
Birkaç tane var aynen.
Evet.
Cafcaflı bir toplantıydı yani Berat'la İsa.
Evet. Dövüşçü dediğin adam abi alnının teriyle parasını kazanır. Bilet satmaz. Maç.
Kesinlikle.
O yüzden kalitenizi koyun. Tecrübe olsun diye her maçı atlamayın.
Dövüş işlerinde steroidden konuşalım.
Konuşalım.
Steroidler.
Tık çatı.
Mesela diyeceksin ki abi Van'da test yapmıyorlar mı?
Dövüşçü olarak şunu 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 kullanmalısın. Öyle her şeyi kullanamazsın zaten. Anladın mı?
Çok dürüst. Çok dürüst. Güp, güp, güp. Bir baktım gördüm de yani böyle üç kere vurdu. Güp, güp, güp.
O kadar bombok adamlar var ki.
Evet baba, isyan etmeyin. Elimizden tutan yok, şu yok. Yine muhteşem bilgiler Mayhut'tan ve Ferzan'ımdan.
Bak şöyle primciler.
Nasıl fena oldu ha. Selamlar herkese. MuayHood, Ferzan'ımlayız Samui'de.
Hello guys.
Güzel bir manzara aldık arkamıza.
Evet Kutlu, bugün neler hakkında konuşacağız?
Bugün Türkiye'deki dövüşçüler bir de organizasyonlar hakkında konuşalım dedik. Bugün sabah gene gördüm bir tane kemerci var ya.
<laughs> Şu,
Pantolon kemeri alıp duruyor organizasyonlardan.
şu Shrek, Shrek, Shrek. Ondan bahsediyorum.
Aynen.
<laughs>
Gene dövmüş kendi yarısı kadar. Hiç maça çıkmamış birini.
Ya yazık günah ya. Böyle böylelerine de bu böyle prim kasıyorlar ya.
Denetim, sanırım denetim yok bu arada. Ben bir, e, bir ufak, çok ufak bir araştırma yaptım. Gençlik Bakanlığı'nın bunları denetlemesi gerekiyor. Ne kadar, nasıl denetliyor bilmiyorum. Sanırım gidip izin alıyorlar, o kadar. Denetleme o.
E, tabii o da organizasyonu denetlemesi gerekiyor. E zaten böyle saçma sapan organizasyonlar böyle saçma sapan adamları dövüştürdüğü için hani çok da şey yapmamak lazım.
Bilmiyorum. Ya şimdi organizasyon da hangi organizasyon onu da bilmiyorum.
Takılsın <laughs> yani.
Ne olduğu belli değil.
Salon salonu açmış şey, kafe ringe, orada bağırıyorlar. Prim vermemek lazım böylelerine. Maalesef şöyle bir kuru sıkı bir şeyimiz olmadı ki bunlar kadar ismimiz duyulsun, değil mi?
Ya adamı ben kaç kere gördüm ya.
<laughs>
Bu adam One Championship'te yedi tane maçı var. Yani inan belki o adamın beşte biri kadar bilindi yani.
Harbiden ya.
İnan maalesef öyle bir gerçek var. Veya başka bir adamın birini de şey yapmaya gerek yok.
Ama hep böyleydi bu. Bu hep belli.
Piyasa yani belli.
Bizim piyasa zaten hep böyleydi ya. Türkiye piyasası hani hem dövüşçüler açısından çok kötü, hem organizasyonlar açısından çok kötü. Zaten organizasyon desen elle sayılabilecek birkaç tane orga- organizasyon var.
Birkaç tane var aynen. Bak C F C var.
Onun dışındakilerine sayalım. Bir C F C, U F A,
U F A var. Evet, Umut Norgaz geldi.
Umut Fight Arena, Alkayış,
Burada da organizasyon yaptı. Bir sürü U F A çok iyi şeyler yaptı son yıl.
Ali Alkayış, mesela Vendetta,
Vendetta Türk mü?
Türk aslen ama Avrupa'da yaşıyor. Bülent, Bülent Sağlam.
Tamam. Vendetta da çok güzel organizasyon. Evet.
Aynen, o da hakkını veriyor. Vardı, bir tane daha vardı.
Loca var, Loca var. Kürşat Şahin güzel bir milyon ödeyecekmiş.
Loca var, evet. Evet. Abi on numara, daha ne?
Çok heyecanlı maç yani.
<laughs>
Adam basın toplantısı falan yapıyor. Adam bak, adam bir milyon ödüyor. Basın toplantısı yapıyorlar. Geçenki cafcaflı bir toplantıydı yani Berat'la İsa.
Evet. Evet. Güzeldi. Evet.
Aynen, onu bir izleyin.
<laughs>
Onu bir izleyin.
Ama sonuçlar ortada. Kim ne kadar izleniyor, kime ne kadar değer veriliyor. Çok saçma.
Evet. Ben ben ilk dövüştüğüm zaman, ilk böyle yeni yeni böyle piyasaya giriyorum, idmanlar yapıyorum falan filan.
Hakikaten çok saçma.
Birine yazdım ya, Eskişehir'de yapacaklardı organizasyon. Hatta ne ya, Akın, Akın Fight Arena ya. Aynen, Sami Akın'a şey yapmıştım. Hocam böyle böyle bak Eskişehirliyim, bilet satarız, öyle yaparız, böyle yaparız. E, güzel şeyler, İzin ver dövüşeyim. Abi o zamanın parasıyla bana ilk dediği şey, ya işte organizasyona biraz yardım yap, dövüştüreyim dört beş bin lira. Nasıl yani? Ben dövüşçüyüm ve benim dövüşmem için para mı vermem lazım? İşte televizyona çıkıyorsun, sponsor bulabilirsin. Ya bunun gibi birkaç tane daha bir sürü belki organizasyon var. Yani dövüşçü dediğin adam abi alnının teriyle parasını kazanır. Bilet satmaz.
Kesinlikle.
Maçın dışındaki başka hiçbir şeyle uğraşmaz. Maça, organizasyona para vermek diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü onlar size muhtaç.
Kesinlikle.
Siz onlara değilsiniz. Bunu zaten farkında olduğun zaman bu senin zaten kaliteni belli bir yere getiriyor. Onu da görüyorsun zaten. Belli başlı adamlar belli başlı yerlerde dövüşüyor. Elini tersiyle itebiliyor ama Türkiye'de sürekli böyle şeyler oluyor. Ondan sonra ben bir iki organizasyon daha benden para istedi falan. Sonra dövüştüm, paramı alamadığım organizasyonlar oldu. Bana bilet az sattığım için, bilet sattıramadığı için.
Bilet, bilet, bilet satımı diye bir şey söz konusu bile değil. Bana sorarsan zaten bilet satma işi baştan aşağı çok büyük bir dövüşçüye de saygısızlık, dövüşün kendisine de saygısızlık.
Abi anlayacağın dövüşün hakkını veren, eşit seviyede maçları ayarlayan her organizasyon candır diyelim. O yüzden kalitenizi koyun. Tecrübe olsun diye her maçı atlamayın. Yeri geldiğinde hayır demeyi bilin. Korktu demesinler diye. Böyle çok çok bana da geldi Türkiye'de. Ben de öyle kabul etmedim, düşündüm, atladım.
Tabii. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda hakikaten değilsin. Sen kendini bil, işini de yap, yeterli.
Evet. Ama böyle boş boş konuşup böyle sağa sola laf atan, böyle Eminönü'nden kemer alıp şey yapan adamlar da lütfen prim vermeyin be kardeşim. Bak rage geldi benim burama. Neyse. Onun dışında
O zaman biraz da dövüş işlerinde steroidden konuşalım.
konuşalım.
Steroidler.
Tık çatı.
Sanırım bu <coughs> dövüş işlerinde steroidlerle ilgili daha önce hiç kimse konuşmadı. Açık açık Türkiye'den.
Dan dan dan. Türkiye'de iyilik.
Aynen o.
<laughs> Bence steroid'e çok yanlış gözle bakılıyor. Çok böyle korkarak şey yapılıyor. Öncelikle gelişme çağındayken hiç kimse steroid kullanmamalı. Ne yaparsan yap, hangi sporu yaparsan yap. Zaten yirmi yaşına kadar senin büyüme hormonun sürekli devam ediyor. Ve o çağlarda gelişme çağı olduğu için zaten spor yaptığın zaman bu sana ekstra katıyor. Sen ekstra hormonlarını şey yapmana gerek yok. Kullanabilirsin evet. Belli bir seviyeye geldikten sonra dersin ki ben dört senedir ben köpek gibi idman yapıyorum. Artık hani hazırım. Gideceğim o racada maça çıkacağım. Gelirsin abi zaten hani baktığın zaman belli bir seviyedeki tüm dövüşçülerin hepsi kullanıyor. Bu çok ayıp ya da yasaklı bir şey değil. Yani ben de kullandım. Yeri geldiğinde son bir senede mesela propionat testosteron desteği aldım. Neden? Benim recovery ihtiyacım var. Ben günde en az altı saat idman yapıyorum. İki tane araba kazası demek. Sabah gidiyorum koşu, merdiven, geliyorum. beş round ped dövüyorum, torba, on dakika knee yapıyorum. Çıkıyorum, uyuyorum, geliyorum.
Sence bu uyku bana yeter mi? Bu vücudun o arada aldığı besini zaten şey yapması, kendini toparlaması.
Ne besin yeter ne dinlenme.
O yüzden belli bir seviyeye geldikten sonra belli bir yerde dövüşüyorsan zaten o level'a ayak uydurman için senin de belli destekler alman gerekiyor. Ama rastgele yok oradan sustan onu aldım, oradan onu aldım, oradan onu basıyorum. Yok abi. Testosteronun, kanının her şeyini kontrol edeceksin. Gideceksin. Benim böyle böyle bir uzmana danışacaksın. Hadici, işte doktor bilmem ne vesaire falan. Dövüşçü olarak şunu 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 kullanmalısın. Öyle her şeyi kullanamazsın zaten. Belli bir seviyede küçük desteklerle tüm U F C dövüşçüleri kullanıyor. Ama çok pahalı. Bunları bir kere alıp bir ay kullanıp iki ay kullanıp hiçbir şeyini fayda etmez bıraktıktan sonra param yetmedi bıraktı. Her bir sene girebiliyorsan gir, kendini bu seviyeye getir. Ondan sonra o seviyede kal, dövüş. Ondan sonra iğneni şeyini her şeyini bırakıp devam edebilirsin. Bu çok ayıp düşünülüyor Türkiye'de. Ha gizli gizli ben iğne basıyorum. Aa, bana şey yaparlar.
Aynen.
Hayır abi. Vereyim sana aynı idman şeyini, reçetesini. Vereyim sana aynı ilaçları. Yap benim yaptığım her şeyi. E kullan. E helal hoş olsun o zaman abi. Ama sen yattığın yerden ben iğne vurdum, böyle şiştim, böyle bir şey düşünüyorsan zaten bu senin bünyeni de mahveder, geleceğini de mahveder, taşaklarını da mahveder. Anladın mı?
Çok dürüst. Çok dürüst. Aslında iki sene bilinçsizce, cahilce kullanmıştım klenbuterol. İyiydi, bayağı çalışıyordu yani.
<laughs> Çalışır.
Klen-, klenbuterol atıyorum, gece pasta yiyorum sekiz kişilik. Sabah bir kalkıyorum, baklavalarım çatır çatır. Ama tamamen bilinçsiz. Bir gün tuvaletteyim. Klenbuterolü attım, oturdum tuvalete. Güp güp güp. Bir baktım, gördüm de yani böyle üç kere vurdu. Güp güp güp. Hem aksiyonu gördüm hem sesini duydum. Açtım kapıyı. Anne diye bağırdım, evdeydim. Sonra annem geldi, çektim kapıyı, dedim orada bekle beni bir kontrol et çıkmazsam iki üç dakika sonra diye. Tuvaletten çıktım direkt kardiyolojiye. Test verdim.
Mesela
Ondan sonra dediler bir ufak ritim bozukluğu gözüküyor. Muhtemelen kullandığın ilaçtan dolayı. O gün hemen çöpe attım. O günden sonra kullanmadım ki çok sıkıntılı bir şey yani. Bunun bir ileri seviyesi problem.
yani mesela sen o zaman niye bunu kullandın o yaşta? Nereden duydun?
Cahillikten. Gerek de yok zaten. yetmiş kiloyum bir de.
Ben kullandım, çok kamp yaptım. Neden? Damarlarını genişlettiği için daha fazla oksijen alıyorsun. E aynı zamanda da kalp ritmini hızlandırıyor. Ne oluyor? Daha fazla terliyorsun, daha fazla yoruluyorsun ama performansını arttırıyor. Ben bunu ne, ne zaman kullandım? Tayland'da birçok maç kampında kullandım. Ama nasıldı biliyor musun? Abi ben sabah on K koşuyordum. Öğleden sonra geliyordum. Böyle işte beş litrelik elektrolitim. Öncesinde işte şeyimi içmişim. Pre-workout'umu, arginini, ondan sonra beta-alanini içmişim. Ondan sonra on beş dakika ısınmamı yapmışım. Klenbuterol pom pom pom. Ya çok okey. Ama sen gelip bum bum bastın. beş çarpı beş yaptın. on dakika yürüdün. iki tane klenbuterol attın.
Evet.
Abi tabii kalp krizi geçirsin. İşte o yüzden bilerek kullanmanız gerekiyor bazı şeyleri.
Bilerek bilinçli bilinçli olması lazım. Mesela diyeceksin ki abi Van'da test yapmıyorlar mı? Van'dakiler mesela kullanmıyor deme. Yani ben emin ol yüzde doksanı kullanıyor.
Hepsi. Hele Taylilerin hepsi.
Yani yüzde yüz demeyeceğim. Vardır. yüz kişinin on kişisi kullanmaz. yüzde doksanı kullanıyor. Abi adam sürekli kullanmak zorunda da değil mesela.
Kullanıyor, ediyor.
Adam üç ay kamp yapıyor. üç ay kampında kullanıyor. Deli gibi kullanmış.
Evet.
Sonra bırakmış zaten. Bir ay son kilosunu kesecek, şey yapacak.
Onu bırakmış. E ne oldu, gitti mi? Adam kullandı ama zaten kanında yok.
Aynen.
Kaslarında aynı efekt.
Çünkü
Atıyorum senin on testosteron üreten vücudun yüz üretirken sen o antrenmanı yapmışsın. O antrenmanı yemiş. yüz testosteronla yemiş vücudun zaten.
aynen.
Almışsın sen onu. Ondan sonra aynen.
Ona adapte olmuş, tamam mı? Onu biliyor artık.
Bıraktıktan sonra kaybolmuyor ki senin kasların zaten şey.
Zaten hani ya bu sadece süreci, bak hani bu böyle giden süreci bununla birlikte daha iyi tedavi ediyorsun. Daha iyi tedavi ediyorsun. Bu senin sadece recovery yapmanı sağlıyor abi. Ben bastım o şey çocuklarım olmayacak. O abi kısır olmuyorum. Ya kardeşim sen beş sene altı sene non stop kullan amına koyayım. Tamam mı? Ondan sonra saçma sapan her şeyini ye. Sadece body yap, vücudun böyle olsun. Kendine dikkat etme. Ya tabii ki abi şeyin olur. Ya bunu adamlar Avrupa'da reçeteyle veriyor. Gibi gibi. Ya boş verin. Zaten bunlara dediğim gibi belli bir yere girdikten sonra yapmanız gerekiyor. Onun dışında abi sizin almanız gereken bir kreatin. Eğer köpek gibi mi idman yapıyorsun? <laughs> Böyle idman şey mi kalıyorsun? Abi idman öncesi beta alanin, arginini içiyorsun abi. Abi ben idmanda bir saat sonra elim ayağım düşüyor. Kardeşim o zaman elektrolit yapıyorsun hemen. Bir tane ondan patlatıyorsun. İkinci saate giriyorsun. Enerjim düşüyor. Toparlanmam lazım. Son clinch'e gireceğim. Spar'a gireceğim. Ne içiyorsun? B C A'nı içiyorsun abi. Al sana mis gibi idman. Hiçbir şey kullanmana gerek yok. O idmanı yedikten sonra sen zaten o.
Yine muhteşem bilgiler MuayHood'dan ve Ferzan'ımdan.
<laughs> Abi Türkiye'de yaptığın idmanla da hani buradaki yaptığın idman bambaşka olduğu için ona da bir şey diyemiyorum. Türkiye'deki kardeşlerim de Allah yardımcıları olsun.
Evet, Tayland'a gelin, dövüşün.
Her
Tayland'a gelmek zor bir iş değil. Bir sponsor zaten yok.
bir şekilde attık kendimizi.
Abim abi zaten hiç yok.
Direkt ya one way ticket tık gittim de.
Aynen o. Abi ne şu anda ben bakıyorum on iki on üç en pahalı bilet tek yön. Bir tane asgari ücret, bir ay çalışsan yirmi üç alıyorsun. Hadi iki ay çalış, kafan rahat gel.
Abi zaten hani bize de sürekli yazıyorlar, ediyorlar, akıl danışıyorlar ama ulan zaten eskisinden daha kolay. Çünkü kapılar açıldı artık, biliyor musun?
Çok daha kolay.
Kapıları biz açtık, araladık, artık gelebilirsiniz. E neden? E gelirsin, idmanını yaparsın, evini buluruz, en ucuz şekilde hayatını yönlendirmeye çalışırız. Sana maç ayarlarız. Ya çünkü hepimizin burada bir çevresi var.
Evet baba, isyan etmeyin. Elimizden tutan yok, şu yok. Kimse kimsenin elinden tutmuyor yani.
Sadece çalışın.
Elinden tutulan da bir kazan kazan bir ilişkisi var, bir şeyi var yani.
Aynen öyle.
Kimse kimsenin elinden tutmaz.
Ve risk alın.
Boşuna öyle bir şey beklemeyin. Mehdi çıkıp gelmeyecek.
Aynen. Aynen öyle. Yani
Zor bir şey de değil. İnanın zor bir şey değil. Dövüşmek bunun yanında yani çok daha zor bir iş.
kesinlikle.
Yapacağın hakikaten yani çok basit bir program. Şurada on saniyede yaptığın program. Evinde mi yaşıyorsun? Evde ye yemeğini, iki ay çalış, gel iki ay sonra. Bu kadar basit.
Kafanın atması lazım. Kapatacaksın kendini. Pitbull modu. Ben abi uçak uçak biletimi aldım, geldim.
E tabi.
İdmandan idman.
Aynen.
İdmandan idman.
O moda gireceksin. Hiç de zor bir mod da değil yani.
Bum çıktım idman.
Onun dışında kafanıza takılanı her zaman söylüyoruz.
Harika bir mod. Harika bir mod.
Sorabilirsiniz.
Aynen.
Soranı da cevaplıyoruz zaten her zaman. İstediğiniz yerden. Buradan yorumdan yazabilirsiniz. Instagram'dan bana, Ferzan'a, Furkan'a.
Evet.
Daha aktif olacağız. Ama şu primcilere prim.
TikTok'ta da
<laughs> Çok boş dövüşçü var be.
var.
Allah o kadar bombok adamlar var ki esiyorlar, gürlüyorlar ama bir an daha şey yapamıyor. Kanka.
Ya baba bak bu hep vardı. İşimizde değil, boş adamı konuşmak da boş adamın işi. Ama abi siz konuşuyorsunuz. Önüme bin defa çıkan boş adamı daha artık. Nasıl konuşmayacağım?
Kanka.
Mike Tyson'dan çok görüyorum adamı.
Aynen. Bir çocuk gelmişti. Lan baktım çocuk grup dersinde nasıl pet dövüyor. Ha dedim he iyi falan filan, yeni başlamış. Bir beni şey yaptı Instagram'dan, bir baktım bilmem ne bilmem ne şampiyon, bilmem ne bilmem ne şampiyon, bilmem ne bilmem ne şampiyon. Yani ben şey yapacaktım böyle hani bro bak tekme atarken şöyle yumruğunu da bak yani görüyor musun yani bu adamların salonları var, bu adamların yirmi otuz kişiye bir şeyler öğretiyorlar ki yani o herif daha daha yumruğu böyle atıyor amına yani öyle attırıyor.
<laughs>
Neyse bak şöyle primciler. Aklınıza herhangi bir soru olur. Danışmak istediğiniz, sormak istediğiniz yine video video planı oldu.
Buradayız. Muay Hood her zaman burada.
Bu hafta boksör arkadaşlarla bir spora gireceğiz.
Ekleyeceğim. Bu hafta mı gireceğiz?
Şey, aha, aha, evet.
Bu hafta giremeyiz. Haftaya gireceğiz. Gerçek boksörler Birleşik Krallık'tan falan. Onlar da burada yaşıyor.
Siz gerçek boksörler görün. Eyvallah.
Aynen.
iki sıfır.
bir sıfırım ben de biliyorsun.
Kardeşim, Nike Air Max'le o maçını unutamam senin.
yüzde yüz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Samuy Adası'ndan herkese selamlar, sevgiler. Şu primcilere. <laughs> Herkes ekmeğini yesin.
Abi.
Bir işini yapıyorsan kaliteli yap. İdmanını yapıyorsan kaliteli yap.
Kesinlikle.
İdman yap, yapacağım dediysen o saat idman yap. Sabah koşu dediysen sabah koşunu yap. O gün dinleneceğim dediysen, takılacağım dediysen onu, onu yap. Ama her şeyini takip et ve yaptığın işi en iyi, en kaliteli şekilde yapmaya çalış.
Sen işini yap. Kimsenin elinden tutmasına gerek yok. Erkek adam zaten beklemez biri benim elimden tutsun diye bu arada.
Dürüst ol, kimsenin arkasından konuşma. En önemlisi var.
Erkeklerden görüyorum da çünkü onu sürekli.
Yoksa erkekler için. <laughs>
<laughs> Aynen. Erkek olmayın baba. Allah'a emanet.
Ee, bye.